Karidesli mantarlı güveç. Malzemeler: bir paket SuperFresh karides, bir kavanoz SuperFresh mantar, üç yemek kaşığı zeytinyağı, üç adet sivri biber, bir adet kabukları soyulmuş domates, bir diş ince doğranmış sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, tuz ve karabiber. Domatesi küp küp doğrayın. Sivri biberleri halka halka doğrayın. Derin bir tencerede su kaynatın. Kaynayınca tuzu ve SuperFresh karidesleri ilave edip iki dakika haşlayın. Delikli bir kaşık yardımıyla süzün. Tavayı ocağa alıp ısıtın. Isınınca zeytinyağı ve sivri biberleri ilave edip iki üç dakika soteleyin. SuperFresh dilimlenmiş mantarları tavaya ekleyip dört beş dakika daha soteleyin. Domates, sarımsak, tuz ve karabiber ekleyip tüm malzemeleri beş dakika daha pişirin. Altını kapatıp karidesleri ilave edin. Tüm malzemeyi bir güveç kabına alın. Üzerine tereyağı ve rendelenmiş kaşar peyniri ilave edip iki yüz dereceye ayarlanmış fırında on dakika pişirin. Karidesli mantarlı güvecinizi dilerseniz üzerine maydanoz serperek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.